Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar üzgün olduğumu sormayın.
Palamutumuz bol, Allah verdi bolluğu, vatandaş da halinden memnun.
Çünkü bugün ya kedimiz kayboldu.
elli liraya palamutlarımız var.
Bir dakika.
Yani vatandaşımız memnun diyebiliriz. Peki bu bolluk daha ne kadar devam edecek?
Allah arkadaşlar pardon yanlış yapmış.
Normalde bu bolluk hani palamut sezonu iki ay falan sürer. Nasıl buluyorsunuz bu bolluğu?
Arkadaşlar evim burada.
Yani e, bereketli bu sene galiba. E, fiyatlar da çok e, afaki fazla değil.
Arkadaşlar ya o kedim dedim ya, işte o kedi kayboldu nedense.
Güzel yani, bol. Bu sene palamuta doyacağız gibi görünüyor.
Arkadaşlar bir anda böyle bir baktım kedim yok.
Ne almaya geldiniz?
Dışarı çıkıp baktım, hatta dışarıya çıkabilirim şu an.
Palamut almaya geldik valla. Böyle bol bol alıyor musunuz? Kaç tane alacaksınız? Şimdi e, dört tane aldık. Zaten e, üç kişiyiz. Öyle yani ama güzel yeniyor.
Keşke ama keşke gidebilsem yanına.
Diğer balıklarda da çeşitlilik hakim.
Acaba kim yakaladı arkadaşlar, ben anlamadım.
Trabzon'da istavritin kilosu elli, mezgit yüz, çinekopsa iki yüz liradan alıcı buluyor.
Hemen şey baktım dışarıya. Yoktu. Ben de hemen
İstanbul'da devam edelim. Meydanlarda görev yapan atlı polisler yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı haline geldi.
arkadaşlar ben de baktım.
Devreye gezen atlı polisleri görenler onlarla fotoğraf çektirmek için sıraya giriyor.
Arkadaşlar baktığımda hiç hiç kimse yoktu. Galiba bir kucaklayıp götürdü diye düşündüm.
Atlı polisler İstanbul'da turistik mekanlarda da görev yapıyor.
Doğru, galiba doğru bir şey. Keşke onun o şu an neredeyse ben de onun, onun orada olmak istiyorum.
Taksim Meydanı, İstiklal Caddesi, Sultanahmet ve Üsküdar sahili gibi noktalarda devriye atıyor.
Acaba nerede?
Atlı polislere hem yerli hem de yabancı turistler yoğun ilgi gösteriyor.
Allah bilir.
İleriden yürüyerek geldiğimde çok e, dikkatimi çekti. Fotoğraf çekilmek istedim.
Arkadaşlar şimdi e, ne yapsak, ben
Bence güzel bir uygulama.
Devriyemizi atıyoruz.
bir daha bakacağım, bir dakika.
Daha sonra hakikaten yani.